Bugün konumuz savaş olacak sevgili seyirciler. Şairlerimizin mısraları üzerinden hem bildiğimiz meydanda yapılan, karada, denizde, havada yapılan savaşları ve hem de daha çetin, daha şiddetli, daha üstün, mübarek, yümünlü olmak üzere nefisle yapılan savaşı da yine şairlerimizin muhteşem mısralarına istinad ederek sizlerle bahse konu edeceğiz sevgili seyirciler. Can Veren Pervaneler programına hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Çanakkale'yi hatırlamamız lazım. Bir Japon heyet Türkiye'ye gelmiş, Çanakkale'de harbin izlerini seyrettikten, müzeyi gezdikten sonra bizim bir Hiroşima'mız, Nagasaki'miz var. Öğretmediğimiz çocuk kalmadı. Böyle bir destanı olan millet yediden yetmişe herkese bunu nasıl öğretmez? Bütün detaylarıyla herkesin bilmesini nasıl temin etmez? Anlaşılır şey değil demiştir. Mehmet Niyazi Özdemir, Allah selamet versin. Davet ettiğim bir televizyon programında hem de canlı programda hali nasıl görüyorsunuz üstad dedim de önce üstad dememi düzeltti. Talebeyiz beraberce dedi. Üstadlık hocalık nerede dedi. O güzel tevazuuyla şöyle cevap verdi. Paha biçilmez hazineler üzerinde yayılan inekler gibiyiz. Burada olmanın bir bedeli var. Bu vatanda bulunmanın bir bedeli var. Yâri güzel olanın gözünü uyku tutmaz derler. Ali Emiri Efendi vardır. Diyarbakırlı Ali Emiri Efendi. bin dokuz yüz yirmi dört yılında kariyerini tamamladı, ahirete gitti. Ali Emiri Efendi Ertuğrul Gazi'den başlayarak kendi devrine kadar bütün Osmanlı sultanlarının mısralarından, şiirlerinden, beyitlerinden örneklerle bir antoloji teşkil etmiş, eksik kalmasın diyerek devrinde bulunduğu devlet başkanı beşinci Mehmet Reşad'a bir mektup yazmıştır. Sultanım, Ertuğrul dedenizden itibaren size kadar herkesin şiirlerini yazdım. Ecdadınızın hepsinin az çok şair olduğu sabit. Sizde bu kabiliyetin olmadığını söyleseniz de kimse inanmaz, mümkün değil, genlerinizde var. Bir şiir yazmadınız mı? Biz mi görmedik? Eğer bugüne kadar yazmadınızsa lütfeder misiniz? Sultan Reşat bu ricayı kırmaz, diviti eline alır, hokkaya batırır, beş beyitli bir Çanakkale gazeli yazar, yıl bin dokuz yüz on altıdır. Bu gazel üzerine benim görebildiğim, duyduklarımı da sayarsak yüzün üzerinde tahmis var. Tahmisler yapılmış. Yani şairler hani tahmis eder ya, şiiri eline alır, her beytin üstüne üçer mısra ekleyerek beşli kıtalar haline getirir. Böylece herkes diyeceğini der, bir sanat yarışı, bir güzellik yarışı devam eder. Destan herkese mal olur. En güzel tahmisi tahmin edeceğiniz üzere Yahya Kemal Beyatlı yapmıştır. Yahya Kemal Beyatlı'nın yaptığı tahmis Sultan tarafından da çok beğenilmiş ve çok kıymetli bir marka saat kendisine hediye edilmiştir. Rahmetli bin dokuz yüz elli sekizde gitmeden önce bizzat devlet başkanının elinden şu vesileyle bu saati aldım diyerek dostlarına övündüğü rivayet olunmaktadır. Şimdi size o tahmisi okumaya gayret edeceğim. Diyarbakırlı Ali Emiri Efendi, Üsküplü Yahya Kemal Beyatlı ve Devlet Başkanı Sultan beşinci Mehmet. Cepheden topları ejder gibi baru efken, arkasından gemiler bir sürü divi ahen.
Canavar gibi cepheden topları ölüm saçıyordu. Arkasında demirden devler gibi gemiler vardı. Gökten fitne ateşleri ölüm yağdırıyordu. Ve Çanakkale'ye karadan denizden hücum etmişti ehli İslam'ın iki hasmı kavisi birden. Bunun üzerine biz millet olarak kadın erkek anasından süt emen yavrumuza, hepimiz canla sarıldık da vatan duygumuza, intizar eylemişti gafletle adu korkumuza. İki mısra açık ama üçüncü de şunu diyor Yahya Kemal merhum. Gelen düşman bu defa işi bitirdik. Yani buna da dayanamazlar artık, yok ettik. Yani korkuturuz ve bitiririz diye hesap etmişlerdi ama hayret. Lakin imdadı ilahi yetişip ordumuza, oldu her bir neferi kalayı pulat beden. Kaleler yıkan toplarla geldiler, bu doğru. Ama ordunun her bir neferi müstakil bir kale haline geldi. Yenmek mümkün olmadı. İmdadı ilahi yetişti. Lakin imdadı ilahi yetişip ordumuza gayet açık bir şekilde, yani sebepler aleminde kazanılması mümkün olmayan bir harpten bahsediyoruz ama imdadı ilahi yetişti. Şükür Allah'a ki gördüm bu mübarek sinde. Sin mezar demektir. Allah'a şükrederim ki bu mübarek kabrimde şunu gördüm. Ne gördüm? Kahraman ordumuz serhatte muzaffer zinde. Allah'a şükür ordum muzaffer zinde. Ben öldüm ama olsun yani, ne olmuş? Öldükse cennete geldik. O muazzam şiirinde ne der? Hala o kızıl hatıra titrer gözümüzde. Mohaç şehitlerinden bahsederken Yahya Kemal cennetteki şehidin ağzından dedirtir ki o harp meydanındaki kızıl hatıra hala gözümüzde titriyor. Cennete gitmiş ama öyledir. Ahirette cennete intikal edenlerin, cennete dahil olanların sadece şehitleri, sadece şehitler dünyaya bir daha gelmeyi arzu ederlermiş. Başka kimse istemez ama sadece şehitler ah dermiş. Gitsek de bir kere daha şehit olsak da gelsek. Şehit olmayı istememek münafıklık alametiymiş sevgili seyirciler. Aman ha. Müjde İran'a ve Turan'a ve Çin'e Hind'e. Allah Allah, İran'a, Turan'a, Çin'e, Hind'e müjde gönderiliyor. Bu ne demek sevgili seyirciler? Yani Çanakkale'de olup biten hadiseyi takip eden ve bu neticeye sevinecek İran'da, Turan'da, Çin'de, Hint'te birileri var ki mektup yazıyor. Kime gönderiyor bu haberi? İşte Yahya Kemal, işte şair. Arkasından Sultan Reşat devam ediyor. Asker evlatlarımın pişgehi azminde, evlat. Ordunun tamamı evlat yani. Asker evlatlarımın peşkehi azminde, azminin önünde aczini eyledi idrak nihayet düşman. Aczini idrak etti ve çekti gitti. Gördü ki arkanızda ne var sizin? Allah var. Ne olacak? Allah var. Ben şehit olmaya geldim buraya. Olamazsam üzülürüm. Sen kendine bak. Allah Allah nidasıyla muhacim ahrar, tepelerden boşalıp saika varü kahhar, ettiler düşmanı bir öyle ki icrayı kenar. Allah Allah diyerek bütün ordu, bütün millet tepelerden boşaldı, şimşekler gibi. O manzarayı görüp anlatandan dinledim. Top mermileri yağmaya başladığı zaman yar gibi devriliyordu diyor. Binlerce ölü bir anda yani. Yar gibi devriliyordu. Dönüyor geriye bu sefer bu taraftan yar gibi devriliyordu. iki yüz elli bin şehit verdiğimiz bir harpten bahsediyoruz. Kadri haysiyeti pamal olarak etti firar. Gelenler kıymetini, haysiyetini, şerefini harp sahasında bırakarak firar ettiler. Kalbi İslam'a nüfuz eylemeye gelmiş iken. Halbuki geliş sebepleri İslam'ın kalbine nüfuz etmekti, yani İstanbul'a girmekti.
Ruhi peygamberi tebşire giderken şüheda. Şehitler ordusu Hazreti Peygamber'in ruhunu müjdelemeye gidiyor. Bu ne demek? Tekmil veriyor yani. Ya Resulallah, iki yüz elli bin kişi şehit olduk, geldik huzurunuzdayız ama manzara bu. Bit, bitti çok şükür yani. Hemen arkasından Yahya Kemal, Sultan Reşat merhumun mizacı, tabiatı, karakterini de nazar itibarı alarak millet arkanda bugün vecd ile tekbir sera. Sultanım millet senin arkanda, Allahu Ekber diyor, vecd içinde tekbir ediyor. Yani dik dur yani, üçüncü mısrada açıkça söylüyor. Sen de mihrabı hilafette cebin sayu sena, yani dik dur diyor. Cesaret veriyor ona, durumu hatırlatıyor ve son iki mısra Sultan Reşat ağzından, dilinden, kaleminden kapanıp secde-i şükrana Reşat eyle dua. Sen de şimdi Reşat, sana düşen şudur ki şükür secdesine kapanıp şöyle dua et. Hepimiz de öyle yapalım. Mühim duaları böyle kapanırsın secdeye, ağlarsın. Kapanıp secde-i şükrana Reşat eyle dua. Ne diye dua et? İki nokta üst üste. Mülki İslam'ı huda eyleye daim me'men. İslam mülkünü Cenab-ı Hak daima muhafaza etsin, korusun diye sen de duaya devam et. Bir harp düşünülsün ki aman Allah'ım, sultanı, şairi, milleti, köylüsü, çoluğu, çocuğu, kadını, erkeği hepsi işin içinde. Sene bin dokuz yüz on beş. bin dokuz yüz elli sekizde ölen bir şairin şiirini de bugün okumakla yetinmek doğru olmuyor. Türkçeden Türkçe'ye tercüme gerekiyor. Şerhe muhtaç değil hadise. Çanakkale orada, müzesi orada, kitaplar, eserler orada. Bir tane meselemiz var sevgili seyirciler. Bir meselemiz var. Bizim kaynak problemimiz yok. Hadi haddimi aşan bir de laf edeyim yani. Kaynak meselemiz yok. Bizim idrak meselemiz var vesselam. İdrak meselemiz var, o kadar. İşte geldik gidiyoruz. Yani bizi de hayırla ansınlar. Bakın hayırla andığımız insanlar var. Ölmeyen olmaz da gerçekten yaşamayan olabilir. Herkes ölür ama herkes gerçekten yaşamaz. Bütün şehitlerimize birer Fatiha da gönderelim. Hiç olmazsa o kadarını yapalım. Harbe dair, sana senden gelir bir işte ancak dad lazımsa, ümidin kes zaferden gayrıdan imdat lazımsa. Bir yerden yardım gelecek de savaşı kazanacağım diyorsan o işi aç diyor, baştan yattı o iş. Sana senden gelir bir işte dağıt lazımsa. Allah'a güvenme, çık ortaya. Harp esnasında ordunun morali bozulacak gibi olduğunda Hazreti Ali ortaya çıkar, Arabi beyt okurmuş. Manası şuymuş. Ölümden iki gün için çekinen adama hayret ederim. Hangi iki gün? Ölümün geldiği gün, bir de gelmediği gün. Geldiği gün ölümden çekinmenin ne faydası var? Uzamaz ki ömür dediğin, gidersin, nefesler sayılı. E gelmediği gün sen neden çekiniyorsun? Ortada ölüm yok. İşine bak sen. İşine bak. <laughs> Muazzam bir diyalektik. Tevazu aynı rifat hizmeti millet siyadettir. Olunsun hulki peygamberle istişhat lazımsa. Tevazu birebir yücelik demektir. Millete hizmet de efendiliğin ta kendisidir. Eğer bir ahlak edinilecek, taklit edilecekse Hazreti Peygamber'in ahlakına bak, ona benzemeye çalış. Başka model aramaya ne hacet?
Hizmet ediyordu insanlara hani. Elçiler gelmişlerdi. Su dağıtıyor Hazreti Peygamber arkadaşlarına. Buranın efendisi kim, burada kim, kiminle görüşeceğiz filan diyerek gelenler biraz şaşkınlıkla sordular. Seyyidül kavmi hadimuhum diye. <laughs> Buranın efendisi hizmet edendir dediler. Bir kavmin efendisi onlara hizmet edendir. Bu zamanın devletiyle kimse mağrur olmasın. Kâm alırsan adl ile ol dembecadır saltanat. Sultan ya haklı bunu demekte. Kimse diyor eline geçirdiği saltanat, devlet, makam, mevki, rütbeyle falan övünmeye kalkmasın. Adl ile, adaletle hükmederse o takdirde yakışır, yani bir manası vardır. Yani bir hadis-i şerif vardır ya, bir saat icrayı adalet altmış yıllık nafile ibadetten üstündür.